Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Kapakta ve başta görmüş olduğunuz gibi Türk Wintrader'lardan bir tanesi daha oyuna veda etti. Supercell 1.1 hizmet koşulları nedeniyle bu oyuncuyu banladı. Zorlu, Efecan ve bunlardan sonra bir oyuncu daha Cedric Türkiye'de birinci sıradaydı. 120 kupa üzerindeydi. Burger buraya geldikten sonra ikinciliğe gerilemişti. Taha'nın üzerindeydi. Yani ikinci sırada, uzun süredir de Türkiye'de birinci sıradaydı. Zorlu ve Efecan gittikten sonra Türkiye'de liderliği hep üzerine almıştı. Ve o da şu an banlandı. Geriye kalanlardan Taha, Yusuf, Kuantik aşağıya doğru gidiyor. Bakalım bunlar ne zaman banlanacak diyoruz artık. Çünkü sırayla sırayla banlanıyorlar. Hepsi aynı nedenden banlanıyor bildiğim kadarıyla. 1.1 hizmet koşullarını ihlal ettiği için hesabınız kalıcı banlandı. Yine hesaplara girme olayı yok ama hesaplara para karşılığı rank kasmak var. Klanlarda para karşılığı durmak var. Son zamanlarda da bir tane YouTuber'ın adını yapmıştı. Belki ondan da banlanmış olabilir. Yani bu hizmet koşulları içerisinde belki o da girmiş olabilir. Bak ben sana para veriyorum, adını şu şekilde yaparsan şu kadar para vereceğim sana falan diye bir anlaşma yapılmıştır. Belki bu Brawl Stars'ın kulağına gitmiştir. Ama genel olarak hep şu hizmet 1.1'in içerisine insanları koyuyorlar ve o şekilde hesapları kalıcı olarak banlıyorlar. Peki hizmet 1.1 ne demek? İnsanlar niye bu 1.1'den banlanıyor? Şimdi sizlere kısa kısa böyle okuyayım isterseniz, arkada da Brawl TV'miz olsun. 1.1 yani bu tarz olayı yapanlar varsa da bu şekilde banlanmasın diye sizlere bilgi vermiş olayım. Hizmet kullanımı diyor 1.1. Supercell politikalarını kabul etmeniz ve bunlara uymayı sürdürmeniz şartıyla hizmete kendi ticari olmayan eğlence amaçlarınıza yönelik olarak erişmeniz ve bu amaçla kullanmanız için münhasır olmayan, devredilemez, alt lisanslanamaz, cayılabilir ve sınırlı hakkınız bulunur. Hizmeti herhangi bir başka amaçla kullanmamayı kabul etmektesiniz. Yani paraya, ticarete, herhangi bir maddi karşılığa bu oyunu asla ve asla çevirmemelisiniz. Ben bir tane video çekmiştim. Videonun adı neydi? Bu oyunda parayı sadece Brawl Stars kazanır. Brawl Stars haricinde biri para kazanıyorsa bu oyun içerisinde hemen müdahale ediyor. Özellikle bu tarz oyuncuların hesaplara yardım etme, işte para karşılığı klanlarda durma, ismini para karşılığı değiştirmek. Mesela bu YouTuber belki ona para vermiştir. Bak ben sana şu kadar para veriyorum diye ismini değiştir falan filan diye. Yoksa insan kimsenin hayrına yapmaz diye düşünüyorum bunu. Tahmin tabii bu, tam net bir bilgi değil. Ama hani bir şeyle bağdaştırmaya çalışıyorum. Ve hani bu da şey değil ya. Paso banlanıyorlar abi. 120 bin kupa düşünsenize. Hesapta bir sürü kostüm var. O kadar uğraşılmış, emek verilmiş. İyi kötü oynanmış, zaman geçirilmiş bir hesap. Hani wintrade şu anda insanlar tarafından hiç benimsenmeyen, hatta baya baya hakaretlere maruz bırakılan bir şey. Ama ona rağmen banlanıyorsa bir problem var demektir. Ama bunun genel olarak parayla alakalı olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Sonuçta hesaba başka kimse girmiyor. Hesaba başka biri girse o 1.1 olmaz diye düşünüyorum ben.
Oturum açma bilgileri ve hesabı ile alakalı bilgi veriyor oyun. Aşağı doğru da inildikçe burada okuyabilirsiniz. Açıklama kısmında koyarım genel olarak 1.1'in nedenlerini. Bunlarla alakalı sizler de gerekli şartları, kuralları okuyabilirsiniz. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Çok da uzatmak istemiyorum. Bakalım bundan sonra kim banlanacak? Bekliyoruz. Yani teker teker win trade'ler gidiyor. Doğal seleksiyon mu artık bilmiyorum. Yok oluyorlar kendi kendilerine. Belki böyle wintrade biter. Bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Wintrade'i Brawl Stars bu <laughs> şekilde mi bitirmeyi amaçlıyor acaba? Yine isim gözükmeye devam edecek. Böyle aşağı aşağı sıra sıra. Çünkü klanlar bu tarz oyuncuların kendi klanlarına gelmesi için para veriyorlar. Wintrade yapan adam da buna hayır demiyor. Oyuna para yatıramıyor. Abi 3-5 lira atıyor. 3-5 lira dedim de öyle 3-5 lira değil. 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira. Haftalık, aylık bunların hepsinin şeyi var abi, tarifesi var. Ne kadar kupa artarsa o kadar para alıyor. Ama ben o zaman onların yerinde bu şekilde yapacaksan abi bari hesabını alma. Ne bileyim nakit al. Yani ama yaşları küçük ya. O yüzden hani belki kartları yoktur, şunları yoktur. At abi hesaba deyince hemen abi hesaba atıyor, sallıyor. Biz mesela sponsorumuz hesap.com.tr'den oyuncuların ID'lerine taş atıyoruz. Belki onlar da öyle yapıyordur, bilmiyorum. Diyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.